Dijital trendler zamanı İnanç Ergülen'le birlikte karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi gündeme kısa bir sosyal medya arası vereceğiz, değerlendireceğiz, konuşacağız. İnanç hoş geldin.
Merhaba, e, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Öncelikle kendi web, web sitemizde öne çıkan haberlere bakacağız. Kısa bir haber turu oluyor bizim için de aslında.
Evet.
Çok iyi bir bölüm oluyor. Ardından da sosyal medyada paylaşılan içeriklere bakacağız. Söz sana bırakayım.
Tabii ki H T Spor nokta com e, manşetimizin birinci sırasında e, tabii spor e, yayıncılığında artık yeni bir dönem başladı. İkinci lig ve üçüncü lig maçları artık H T Spor'da olacak. Bu ekranlarda yayınlanacak. E, bu anlaşmanın detayları, e, bu imza törenindeki e, öne çıkan açıklamalar, daha sonrasında yapılan özel röportajlar, e, bu anlaşmanın detaylarıyla ilgili bilgiler ve ilk haftanın maç programı e, yine bu haberimizin içinde yer aldı. İkinci manşetimize bakacak olursak tabii ki Fenerbahçe'de Cengiz Ünder'in performansı tartışılmaya devam ediyordu. Cengiz'e e, İtalya ve Fransa'dan talipler olduğu şeklinde e, bir haberimiz mevcut. Üçüncü manşetimize geçecek olursak e, Fenerbahçe tabii ki ilk hedef Fenerbahçe'de stoper transferi.
Evet.
E, bu transferle ilgili olarak e, sıcak gelişmeler yaşanıyor. Özellikle e, Tuta konusunda e, büyük bir mesafe aşama kat transferde sona doğru yaklaşıldı. E, Fenerbahçe'nin transfer gündemi de yine bu manşetimizin içinde yer aldı. Hemen dördüncü manşetimize bakacak olursak e, Beşiktaş'ta Schmidt için dev rakip, haberin detaylarında ise Dortmund tabii ki Nuri Şahin ile e, kötü gidişatı sürüyor. E, Dortmund içinde Schmidt'in adının geçtiği bir haber bu şekilde mevcut. E, hemen sağ tarafa baktığımız zaman Süper Lig'de yabancı var dönemi yirminci hafta itibariyle başlayacak. Yayın akışımız, e, diğer haberlerimiz, e, öte yandan da siz de yayına başlarken yeni atama sistemi de e, bugün gerçekleşti. Onunla ilgili olarak da e, Ali Palabıyık'ın da yorumları yine bu sayfamızda yer alıyor.
Yine her zamanki gibi yazarlarımız, yorumcularımızın da e, yazılarını bulabilirler. Rıdvan Dilmen'i ve İbrahim Yıldız'ın yorumları da yine e, web sitemizde yer alıyor diyelim ve sosyal medyaya geçelim.
Sosyal medyamıza bakacak olursak tabii ki en çok konuşulardan biri sosyal medyada e, Memphis Depay'ın e, Corinthians ile yaptığı mütevazi anlaşmanın e, detayları bu şekilde.
dört buçuk milyon euro imaj hakkı, beş buçuk milyon euro bonus, on milyon euro serbest kalma maddesi, yüzde elli sonraki satıştan oyuncuya pay, villa, iki adet zırhlı ve şoförlü araç, özel aşçı, yirmi dört adet business uçak bileti, statta loca, menajerine daire.
Evet.
Ee, İbrahim abi iki adet zırhlı ve şoförlü araçta bir kafasını çevirdi, <laughs> ekrana baktı.
Vazgeç, bir şey diyecektim, vazgeçtim. <laughs> Bu nedir arkadaş ya? Yani birileri artık bu işlere vallahi son versin ya. Yani bu nasıl bir şeydir ya?
Yani ama işte bunları karşılayan birileri de var.
Ya var tamam, kabul ediyorum da yani bu bunun oyuna zarar veriyor bu tarz işte bu, bu e, rakamlar, bu e, durum gerçekten oyuncuları da yok ediyor yani.
Arz talep meselesi.
Şimdi şu, şu kontratı yapan bir oyuncunun ondan sonra sağlıklı bir şekilde oyuna geri dönme şansı kalmıyor yani.
Şu kontratı yapan oyuncuyu hangi teknik adam sahada yönetecek?
<laughs>
Şeyden dolayı belki oynar. yüzde elli sonraki satıştan oyuncuya pay maddesinden dolayı hani orada da yine bir para kazanmak için
Evet.
Mesela bu parayı alıp ondan sonra hala da business class uçak bileti talep etmek nedir ya yani?
belki.
Git uçak al yani. <laughs> Sen bu paraları alıyorsun zaten. Bir de bilet istiyor yani.
O eskiden kalma muhtemelen hocam. Ee, Türkiye'ye gelen yabancı oyuncularda da bunlar.
Tabii tabii.
Yani orada oradaki şeyler arasındaki en zararsız şey.
Aynen. Biz otobüs bileti talep ediyorduk hani.
Ee,
<laughs>
Akbil.
Aynen.
Bir sonrakine bakalım.
Bir sonraki trendimize bakacak olursak Elazığspor üç transferini bu videoyla duyurdu. Squid Game temalı da diyebiliriz. Ses de var.
Bir bakalım, merak ettim ben de.
Ben bir çeden alabilir miyim? Sade olsun.
Evet, ben e, Squid Game ile ilgili geleceğini söylemiştim. Böyle içerikler olacak.
Evet.
E, kulüpler bunu paylaşacak. E, güzel içerikler olacak. Yani bu transfer döneminde güzel içerikler gelecek. Bakalım, yani bunun bir ilk adımını atmışlar. Bunda devamı olacak gibi.
Metin Hoca burada olmalıydı şu an yani. Müzik var, kitap var, enstrüman var. Onunla ilgili bayağı bir <laughs> şeyler söylerdi herhalde yani.
Ee, <laughs> Metin Hoca olsaydı kütüphanede durdurmuştuk e,
Tabii tabii. O,
aynen.
videoyu.
o yüzden dedim yani.
Kitapların isimlerine bakıyorduk. Bir sonrakine bakalım.
Sıradaki trendimiz e, Atletik Bilbao'nun tabii ki Beşiktaş ile Avrupa Ligi'nde bir karşılaşmaya çıkacaklar.
Evet.
Bu mücadele öncesi haftaya görüşürüz temalı paylaşımı. Bayağı gelmişler, formayı bütün Beşiktaş'a, evet statta bile haftaya görüşürüz diye.
Bütün her yerde gezdirmişler.
Fenerbahçe karşılaşmasında da aynısını yapmışlardı.
Evet. Güzel içerik.
Bir sonraki trendimize bakacak olursak tabii ki Avrupa Ligi derken Jose Mourinho yine e, görevinin başında olduğunu, tabii ki bununla ilgili de zaman zaman eleştiri almıştı. Hatay maçıyla ilgili paylaşım yapmıştı.
Evet.
Şimdi de e, Lyon maçını izlediği fotoğrafı kendi sosyal medya hesabından paylaştı.
Bir sonrakine geçelim.
Sıradaki trendimiz,
Nasıl değerlendirirsiniz yani?
Ben de izledim bu maçı. <laughs> Keşke ben de keşke ben de yapsaydım.
Abi sen de paylaşım yap.
<laughs>
E, Lyon e, Botafogo'dan yirmi üç yaşındaki Thiago Almada'yı kadrosuna kattı. Bu bir video aslında.
Evet.
Ama videodaki detay e, Messi'den mesaj geliyor. Cristiano'ya inanma, e, Fransa harika, inanılmaz bir lig şeklinde. Bu detayda yine sosyal medyanın e, öne çıkan içeriklerden bir tanesi oldu. Transfer, e, transferin daha da çok haberleştiren kısmı oldu aslında.
Önüne geçti. Evet. Te- telefonunuza böyle bir mesaj gelse bir anda. Düşünsene, telefonda Messi'den mesaj geliyor. Güzel bir şey.
E, İlhan Palut'un yine gün içinde yaptığı bir açıklama vardı. Tabii ki yakından tanıdığımız Attila Szalai ile görüştüm.
Evet.
Ama daha çok Avrupa'da kalmak istediği şeklinde bir transfer açıklamasıydı. E, yine gün içinde sosyal medyada dolaşan e, diğer içeriklerden bir tanesi oldu. Bir sonraki trendimizde ise Arda Turan.
Evet, basketbol oynamışlar.
Evet. Daha önce de All Star'a katılmıştı.
Evet. Oo.
İbrahim Yavuz da, İbrahim abi de tenis oynar.
Ama hiç inanç bize bir tane tenis videosu abi at, bir tane de biz de
Hiç buraya koyduğunu görmedik.
Ben görmediğim için benim hatam,
paylaşalım. Arda basket onu paylaşıyorsun.
Yani
Bizim bir tenis en azından paylaşsan yani.
mutlaka mutlaka hocam. Aslında baktım sosyal medya hesaplarınıza ama göremedim muhtemelen.
İbrahim Menderes hocam da spor yapıyor, koşuyor.
Hocam aynen hocamın
Çift idman günde. Ya bunları hocam hiç yer vermiyor bize.
neyse teşekkür ederiz. Yani inanç
Bize hiç yer vermiyor.
Gündeme getirdik hocam.
Kim yer vermiyor?
lütfen yani.
Ha o free, free kick var mı? Dur ben onu bekliyorum.
Frikik yok hocam bugünkü listemizde.
Devam edelim.
Sıradaki trendimiz e, Şerki'nin top kontrolüyle ilgili yine kulüp sosyal medya hesabından paylaşılan bir videomuz.
Ağların sesi ne güzel geliyor öyle.
Acayip yalnız. Teknik müthiş.
Bir sonrakine bakalım.
Bir sonraki trendimizde <clears throat> Fatih Terim kendilerinden izin isteyen oyuncularına hayır diyor, yarın diyor antrenman var diyor. Da yine gündemdeki içeriklerden bir tanesiydi.
Devam edelim.
Son trend videomuzda ise farklı bir kaleci antrenmanı. Burada herhalde refleks, o sesle ilgili
Refleks.
Reaksiyon.
<laughs>
Ümit Metin hocam iyi ki burada değil.
Refleks.
Reaksiyon.
Reaksiyon.
Güzel bir çalışmaymış. Son muydu yine?
Son trendimizi de tamamladık.
Ağzına sağlık, eline sağlık. Çok teşekkürler. Her zamanki gibi harika içerikler bizim için derlemişsin.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi yayınlar.